Merhaba Bilgisebili takipçileri, bu videomuzda sizlere Windows 10 ürün anahtarını nasıl öğrenebilirim konulu videoyu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bazı bilgisayarlarda ürün etiketi kasanın üzerinde yapışık geliyor normalde. Bazı bilgisayarlarda da artık bu ürün etiketini yapıştırmıyorlar sevgili arkadaşlar. Gömülü olduğu söylenip verilmiyor yani kullanıcıya. Eğer Windows 10 ürün anahtarını bilmiyorsanız burada görmüş olduğunuz işlemleri yaparak Windows 10 ürün anahtarına erişebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Nasıl yapacaksınız onu hemen kısaca anlatalım. Buradaki sıralamaya dikkat edin arkadaşlar. Windows tuşuna ve R tuşuna aynı anda bastığınızda Run çalıştır ekranı gelir. Yani şu Windows R'ye bastığınız zaman şu ekran, şurada görmüş olduğunuz çalıştır ekranı. Bu ekran geldiğinde sevgili arkadaşlar buraya CMD yazdığınızda komut istemi gelir. Yani şuraya tekrar yazayım, CMD. Görmüş olduğunuz gibi bu ekran gelir. Bunun bir farklı yöntemi daha var buna ulaşmak için. Bunu tekrar kapatalım. Windows R tuşu aynı zamanda Windows arama bölümüne tıklayıp CMD yazdığınızda, yani çalıştır bölümünü direkt pas geçip CMD yazdığınızda da buraya ulaşabilirsiniz. Yani CMD dediğimizde burayı da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yapmanız gereken şu. Şurada görmüş olduğunuz PowerShell ile başlayan satırı kopyalayın arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra gelip buraya yapıştırın ve Enter'a basın. Görmüş olduğunuz gibi burada Windows ürün anahtarımızı bize vermiş oldu. Bunu yaptığınızda biraz bekleyecektir arkadaşlar. Yani örnek veriyorum 15-20 saniye kadar bekledikten sonra göre bir tarama gerçekleştiriyor. Görmüş olduğunuz gibi işlem bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.